Hoş geldiniz. Bizlerle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft ama tek blok. Şimdi bloğumuzu kıralım. Hmm, bir yazı çıktı. Arkadaşlar burada diyor ki ön sandık. O havuç iyi. Diyor ki onuncu seviyede Ender ejderhasıyla savaşacaksın. Bana uyar. Şimdi şimdi kazalım. Evet arkadaşlar şurada da yazıyor beş blok kırmışız. Bal kadar da kıralım. Şu an, bir, şu an hayvanı da koyamam adamı. beş. Odunlarımız gittikçe artıyor arkadaşlar. Evet, evet. Arkadaşlar hani her otuz iki dakikada videomu böyle durduruyorum ya. Onda bile depolama izni istiyor. Özür dilerim onlarda. Bence adamımızı büyütmemizin zamanı geldi. Tamam. Tamam. Şunu. Şuraya. Şurayı da ve şurayı da büyütelim. Evet arkadaşlar, büyüdü adamız. Hemen şöyle sandığı tam tahtamızı aldık. Ve bir crafting table yapalım. Odunumuz kalmış. Hayır. Tahmin ettiğim şu sır bayağı azalsın. Tamam. Şimdi şuraya koyalım. Ve ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapacaktık hatta hakikaten? Ha, çubuk. Çubuk yaptık ve kürek balta yapalım. Kürekle artık daha hızlı kazabileceğiz. Yine havuç, patates, o fidan, gülme. Şöyle sopamızı da alalım. Bu baltayla kırılanmış gibi. Tamam. Şimdi şöyle kazalım. Arkadaşlar, arkadaşlar yani sesimde sıkıntı oluyor olabilir. Sesim gidip geliyor olabilir. Küreğimizi alalım. yirmi toprak. Bugün de nedense konuşamıyorum. Yine sandık. Süper gidiyoruz. Bayağı da tohumumuz oldu. Şöyle koyalım. Sanki tohumlar vardı. Neyse.
Tamam, sanki bize bundan da çıkmıştı ya. Ama çıkmamış. Ama şunun çıktığından emindim. Çıkmamış. Evet arkadaşlar, ben sandık yapacağım artık. Eşyalarımız oldu bayağı. Sandıklarımızı şuradan alalım. Bayağı olmuş. Bir de eşyamız dedim de karanlık olacak. Zombiler gelecek. Gelmeyecek, şaka. Ama gelmesi için yapabilirim yani. Çapamaya ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, tamam. Şimdi şöyle sandıklarımızı koyalım. Şöyle açalım. Ve eşyalarımızı koyalım. Bayağı da büyükmüş. Zaten böyle sandıklar genelde büyük olur. Böyle saçma sapan şeylerimizi koyalım. Saçma sapan değil de. Arkadaşlar turta yapabileceğiz. Tamam. Koyuyoruz, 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 koyuyoruz. Balta burada kalsın. Tamam, tamam. Kürek kalsın. Bu da kalsın. Çiçek tamam. Şöyle koyalım. Bunu da şimdi de koyalım. Tamam, tamam, tamam. Şimdi tüm eşyalarımızı alalım. Bunu alalım, bunu alalım. Arkadaşlar ses oluyor olabilir. Videoyu durduracağım. Hemen halledeceğim. Arkadaşlar elimden gelebildiği kadar engelledim. Şimdi blokları kırmaya başlayabiliriz. Aa, ilerleyemiyorum. Ha. Tamam. Şimdi başlayalım. Heh. Baltamızı da kırıyoruz. Yan sandığımızı. Ya bugün herkes bağırıyor. Sanki bir tane daha sandığımız vardı ya. Sanki düştük. Bence düştük. Hayır, hayır, burada da değil. Garip. Bu sandığında işe yararsa kullanırız. Bence işe yarar. Balta. Nasıl sırası? Bence arkadaşlar bu seri güzel olacak. Yani güzel olacağını herkes bilir de. Bence ilerleyeceğiz. Elmas setimiz bile olabilir. Koyun. Tavuk oyuncak gel gel. Özür dilerim, özür dilerim. Aferin dostucuğuma. Gel gel.
Senin oranı büyütmemiz lazım. Senin alanını çünkü sen hayatımda duydum, gördüğüm en önemli şey. Hayır, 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 hayır. Yani bir dursana. Bir dursun seni. Arkadaşlar şu an bayağı korkutucu ama. Tamam. Şimdi sana vurabiliriz. Hayır, hayır, hayır. Huh. Tamam arkadaşlar, aldık. Yatak yapabiliriz. Tamam. Şimdi ne yapalım? Ne yapacaktık? Ha, tamam. Umarım bir koyun daha çıkardım. otuz bir çok iyi. kırk bir süper. Süper süper. Bir koyun daha. Bir koyun daha arkadaşlar. Orada kalsın ve köyümüz kırıl, küreğimiz kırılacak gibi derdim. Dedim ve kırıldı. Koyuncuk. Huh, çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Yatak yapabileceğiz. Bence yatak yaparız. Şu an hiç küreğin sırası değil ama. Bayağı da tahtamız var. Hiç yokmuş. üç tahtamız var ama. dört, sekiz, on iki. dört, sekiz, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. altmış tane de toprak. Süper gidiyoruz. yirmi iki. Bundan üç tane daha varmış. İyi. Şimdi geliyoruz buraya. Bunları da ısıtıyoruz arkadaşlar. Ve süper. Akasya ağacının kasaları hazır. kırk tane var. Evet, şimdi kazabiliriz. Ama önce bir, birkaç çubuk yapalım. dört sekiz çubuk. Bu ne? Tuval. Yünle. Hiç beni uğraştırma, yapmam.
Çapaya da ihtiyacımız var. Kazmaya da. Tamam. İki kazma yaptık yanlışlıkla. Kürek kürek kürek. Kürek de yapalım arkadaşlar. Bayağı tahtamız gitti ama olsun. Hiçbir şey olmaz. Daha var. Arkadaşlar yanlış. Bana şimdi ya. Yanlışını kazmışım. Bak arkadaşlar şimdi buraya bir şey yapmamız lazım. Hatta hiç böyle uğraşmayayım. Şimdi şöyle basamak yapayım. Gelelim şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Alta kasıyordum basamağı, tamam. Böyle kaplayalım. Artık unutmayız. Heh. Baltamız var. Tamam, kıralım. En iyisi biz bir adamızı büyüteyim. Arkadaşlar ben hemen adayı bayağı büyütüp geliyorum. Toprağım bitene kadar. Evet arkadaşlar tüm toprakları koydum. Tüm toprakları. Ve şimdi göstereceğim. Sürpriz olsun diye ilerlemiyorum. yüz on beş blok kırmışım bu arada, burada yazıyor. Blok minute diyor. Bir de işte bayağı büyüdü. Şimdi arkadaşlar toprağımızı kırıyoruz. Ben belki şuralardan böyle koyunca canavar çıkar zannettim diye korktum. Baltamı alayım, küreğimi alayım, kazmamı alayım. Ve bir toprağım kalmış. Şimdi kürek, kazma, balta. Çünkü ikinci seviyeye geçebiliriz. Şimdi bak içinden geçeceğiz diye bir his var. Bunu yaptığım iyi olmuş. Evet arkadaşlar bayağı ilerliyoruz. Bayağı bayağı bayağı. Kırıyoruz, kırıyoruz, blokları kırıyoruz. Arkadaşlar ben bu kadar toprakla çok güzel bir şey yapacağım.
Adam büyütmeyeceğim çünkü bayağı büyük yani. Bu topraklarla başka şeyler yapacağım. Sonra görürsünüz. Karaldı. Mis gibi. Balkabağımız, bunu ne yapacağız? Aa, sabah olmuş. Merhaba güzel hava. Ben de burada oturayım, ne yapayım? Bir şey yapayım ha. Çünkü hatta arkadaşlar o devrinde tilki geliyordu. Gelmişti o buzlar bölümünde. Hani böyle küçük bir buzdaydık. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Bir tane şuraya koyalım da daha iyi olur. Özel eşyalarım olursa aklıma bir şey geldi, oraya çok güzel bir şey yapacağım. Hatta bu nasıl yapılıyor? Ruh kumu. Bir yazayım. Arkadaşlar bu ruhlar ne bileyim. Ruh kumunun bayağı garip bir şey. Meşalesi böyle yapılıyor demek ki, biraz zormuş. Bu ne? Ruh feneri de böyle yapılıyormuş. Tamam. Şimdi arkadaşlar gelelim. Fidanlarımızı alalım. Zaten bazıları bunu tahmin etmiştir. Şu fidanları, başka tohumlarımız var. Pat patates tohumlarımız var ve bal kabağı tohumlarımız var. Şimdi bunları ekeceğiz. Şimdi hepsini uzak ekeceğim. Şöyle. Şunu da şuraya. Şunu da şuraya. Şimdi arkadaşlar ne? Balkabağı tohumu yapalım. Tamam. Mis gibi oldu. on iki tane balkabağı tohumumuz var. Pancar tohumumuz da varmış. Pancarlarla da belki bir şey yapabiliriz. Aa, arkadaşlar durun durun durun, buraya ekmeyelim. Burası sıkıntı. Burası çok sıkıntı. Yer. Toprak da düşmedi bu arada. İyi. Bunu buraya ekelim. Bunu kaldıralım. Buraya ekelim. Bunu da kaldıralım. Bunu da kaldıralım. Buraya ekelim ve buraya ekelim. Çünkü düşebilir. Tamam. Ve gelecek ağaçlarımız da olur.
Tohumları da daha güzel bir şekilde yapacağım. Daha tohumlarımız da varmış. Şimdi ay ben başka bir şey de alacaktım. Çapayı unuttum. Tamam, şimdi bahçıvan hanım geliyor. Şöyle yapalım. Şöyle ekelim. Bahçıvanlık görevi başlıyor. Durun arkadaşlar, durun ya, kırayım şunları ben. Bunları kırmayayım. Heh, bunlar buraya tohumu. Her yerin başka tohumu var. Buraya da bunları ekelim. Bunu da ortasına ekelim. Burasına patates tohumu ekelim. Şimdi zıplamak istiyorum. Tamam. Bakın işte nasıl zıpladım ama. Patates tohumu da ekelim. Tam hayal ettiğim gibi oldu. Arkadaşlar bu arada kürek yapacağım. Bakın size acayip bir şey göstereceğim. Neyse artık serinin sonuna gelelim. Küreği yapıp size göstereyim. Öyle bitirelim bari. Şimdi nerede, nerede, nerede? Neyse sonra gösteririm. Bir serinin bir bölümün daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.